İlla ki başınıza gelmiştir ya da bir yakınınızın başına gelmiştir. Şimdi ben babamın başına gelen bir olayı anlatacağım arkadaşlar. Telefonunuza bir mesaj geldiği zaman bir arkadaşınızdan, çünkü o mesaj da babama çok güvendiği bir arkadaşından gelmişti. Bu fotoğraftaki sen misin yazıyor. Gelen SMS'te bu fotoğraftaki sen misin? Hemen yanında da bir tane link var. O linke tıklarsanız geçmiş olsun arkadaşlar. Telefonunuzda WhatsApp, kullandığınız bankacılık mobil uygulamaları, sosyal medya hesaplarınız dahil olmak üzere birçoğu bu dolandırıcıların eline ya geçmiştir ya geçecektir ya da geçebilir. Ve bununla kalmadığı gibi siz o linke tıkladığınızda otomatikmen sizin bilginiz ve isteğiniz dışında telefon rehberinizde kayıtlı ne kadar insan varsa hepsine aynı SMS'ten gidiyor. Şimdi babam buna tıkladıktan sonra ben zaten yoğun çalışan birisiyim ve sürekli bir telefon trafiği oluyor. Telefonum o kadar çok çaldı ki arka arkaya. Ya işte Murat Usta'nın telefonunda böyle böyle bir sıkıntı var herhalde. Virüs girmiş muhtemelen. Aman dikkat et diye arayıp uyaranlar ki zaten babamı defalarca uyarmama rağmen böyle bir şeye nasıl düştü onu da bilmiyorum. O da işte güvendiği bir arkadaşından geldiğinden dolayı tıklamış mesaja. Sonrasında arayıp da işte ya Murat abi bize böyle bir mesaj attı, biz de bu mesaja tıkladık diyenler. Daha sonra işte herkesten ne kadar telefonunda insan varsa aynı mesaj diğer kullanıcılara da gidiyor. Yani o telefonundaki kayıtlı kişilerin hepsine o mesaj tıklarsanız eğer sizden de otomatikmen bilginiz dahilinde olmayacak şekilde o mesajlar gidiyor. Yani haberiniz yok ama sizin telefonunuz o kişilere mesaj atmış oluyor. Tabii böyle o gün çok ciddi ve yoğun bir telefon trafiği oldu. Herkesi uyardık, hikayeye attık, Instagram'da paylaştık, tek tek aradık. Özellikle yaşı ileri olanları, telefondan pek anlamayanları ki bizim aramamıza dahi şey olmadan hepsi zaten o mesaja tıklamış oldu. Böyle bir dolandırıcılık yöntemi var. Kesinlikle ve kesinlikle telefonunuza gelen bilmediğiniz linklere tıklamayın. İsterse bu mesajı babanız atsın, anneniz atsın, karınız, eşiniz, çocuğunuz, en yakın arkadaşınız atsın. O mesajlara tıkladığınız an geçmiş olsun arkadaşlar. Bir dolandırıcılık şebekesinin diyeyim artık hazırlamış olduğu linke tıklamış ve onların ağına düşmüş oluyorsunuz. Bu durumda yapmanız gereken ne? Hemen sosyal medya hesaplarınızın şifresini değiştirin. Bankanızı arayın. Bütün hesaplarınızı bloke koydurun. Bütün kartlarınızın şifrelerini değiştirin. Telefona çünkü kaydedilebiliyor bazen şifreler. Hepsinin değiştirilmesini talep edin ve telefonunuzu sıfırlayın. Değilse o gün zaten ortalama günde 50 ile 100 arası telefonla görüşmem oluyorken Benim gibi 250-300 kişiyi aramak zorunda kalırsınız veya arayanlara cevap vermek zorunda kalırsınız ki bu bakın çok sıkıntılı bir durum. İnsanlar güvendiği bir kişiden geldiği zaman o mesaj otomatikmen tıklıyor, açıyor. Bilmediğiniz hiçbir linke tıklamayın. Gerekirse o kişiyi arayın. Bana böyle bir mesaj attın, bu ne diye sorun. Çünkü o kişinin haberi dahi olmuyor bu SMS geldiğinden. Siz de aynı tuzağa düşmeyin arkadaşlar.